Siz yürüdükçe yol açılmaya başlıyor. Biz ilk gün Avrupa pazarına, Amerika pazarına girebileceğimizi kesinlikle hayal etmezdik. Ama bugünlerde bu yaptığımız çalışmalarla basamakları adım adım çıktıktan sonra buraları görebiliyoruz. Dolayısıyla girişimciler fikirlerini uygulamak için bir an önce adım atmalılar ve bu fikri gerçekleştirebilmek için üzerine çok fazla çalışmaları gerekiyor. Merhabalar, ben Mehmet Emre Çetinkaya. Ankaralıyım, 1991 doğumluyum. 22 yıl Ankara'da yaşadıktan sonra lisans hayatımı tamamladım ve yüksek lisans için Koç Üniversitesi'ne İstanbul'a geldim. Daha sonrasında burada yüksek lisansım esnasında uzayda metal katılaştırılması projesinde yer aldım. Bu 3 yıllık bir süreçti. Sonrasında da 5 yıl boyunca çalışacağım bir roket şirketine girdim. Aslına bakarsanız iş fikri de burada doğdu. 3 boyutlu metal yazıcıları kullanmak üzerine bir fikrim vardı. Fakat genel müdürümüz burada boyutların limitli olduğunu, üretim hızlarının düşük olduğunu belirtmişti. Aslında orada bir ampul yandı benim kafamda. Ve biz bu 3 boyutlu metal yazıcıları roket sektöründe nasıl kullanabiliriz diye bir fikir yürüttüm. Yani 10 yaşlarında, 11 yaşlarında zaten girişimciliklerim olmuştu ufak tefek. Hakeza lisans döneminde de özel dersler vererek kendi okul harçlığımı çıkartıyordum. Hatta ilk motosikletimi bu vesileyle satın almıştım. Sonrasında da bunu biraz daha profesyonel hayatta gerçekleştirebilmek için aslında bazı şeyleri takınmam gerekiyordu ki işte lisans hayatım metalurji malzeme mühendisliği üzerine. Mühendisliği çok severek yapıyorum. Sonrasında hem iş hayatı hem mühendislik derken bunları nasıl birleştirebileceğim üzerine düşünceler vardı. Problem ortada, bende bir girişimcilik fikri var. Dolayısıyla ikisini birleştirince AlloyAdditive fikri ortaya çıkmış oldu. 2022 Ekim'de şirketleşerek bu fikri aslında biraz daha resmi hale getirmiş olduk. TÜBİTAK BİG desteği aldık. Burada 1512 desteği bize bir can suyu oldu. Akabinde çeşitli KOSGEB destekleri, TÜBİTAK 1501 gibi desteklerle de aslında şirketimizi büyütme aşamasına getirdik. İş fikri çok iyi olsa da aslında uygulama tarafında çeşitli zorluklar bulunuyor. Özellikle kuluçka merkezleri burada devreye giriyor. Ürününüzü MVP aşamasına, yani gereksinim duyduğunuz ve piyasaya, pazara sunabileceğiniz minimum gereklilikleri sağlayan hale getirmeniz birazcık sizin mühendislik becerilerinizle alakalı olabiliyor. Fakat pazarda karşılık bulması o kadar da kolay değil.
Müşteri pazar uyumunu yakalamak için kuluçka merkezleri çok büyük önem teşkil ediyor. Biz de bu vesileyle ilk önce Koç Üniversitesi Girişim Araştırmaları Merkezi ile çalışmaya başladık. Burada hem fikrimizi test ettik hem ürünümüzü geliştirdik. Aynı zamanda da pazarda bazı müşterilerle temas halinde olma şansımız oldu. Özellikle Koç Holding grubunun firmalarıyla yaptığımız istişareler sonucunda ürünümüze çeşitli eklentiler ya da düzeltmeler yaptık. Sonrasında Teknopark İstanbul'da bulunan Küp Kuluçka Merkezi ile tanıştık. Burada hem bize atölye imkanı sağlandı hem de ofis imkanı sağlandı. İçinde bulunduğumuz kampüs, savunma sanayi firmalarının da içinde bulunduğu bir kampüs ve ürünümüzün de burada etkin olması, savunma sanayi firmalarına çalışır vaziyette olması çok büyük bir etken oldu. Hatta şöyle bir örnek verebilirim. Geçtiğimiz zamanlarda bir müşterimizle mailleşme akabinde 15 dakika içinde buluşmuştuk. Dolayısıyla müşterilerimiz bize sadece 15 dakikalık mesafedeler ve onlara ulaşma imkanımız çok yüksek oluyor. Ülkemizin ileri gelen savunma sanayi firmalarıyla ortak çalışmalar yürütüyoruz. Özellikle bazı POC'lerimiz artık ürüne dönmüş vaziyette ve satışlarımızı gerçekleştirir durumdayız. Burada tabii ki bu ekosistem çok önemli. Müşterinin yeni bir ürüne, Ar-Ge'ye iştahı olması gerekiyor. Ve sizin de bu isteği, bu talebi karşılayabiliyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla karşılıklı bir anlayışla bu süreçler ilerliyor. Bu süreçlerin başlatılması, geliştirilmesi ve ilerletilmesi noktasında Küp Kuluçka gibi merkezler çok önem teşkil ediyor. AlloyAdditive olarak geliştirdiğimiz ürün, savunma sanayi ve havacılığın ihtiyaç duyduğu büyük boyutlu metallerin üretimi üzerine çalışmaktadır. Burada kendi geliştirdiğimiz bir teknolojiyle 3 boyutlu metal yazıcımız üzerinden ürettiğimiz titanyum, nikel, paslanmaz çelik gibi alaşımların üretimlerini müşterilerimize sunuyoruz. Yakın zamanda patent başvurusunu da gerçekleştirmiş durumdayız. Özellikle bu havacılık metallerini üretebiliyor olmamız bizim için çok büyük bir avantaj. Bugün yerli ve yabancı birçok müşterimize birçok ürün sağlayabiliyoruz. Özellikle bahsettiğim metallerden bu üretimleri gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki bu süreç kolay olmuyor. Çeşitli zorlukları barındırıyor içinde. Çok fazla denemeler yapmanız gerekiyor. Bizim şu anda mevcutta 10'dan fazla müşterimiz var ama 200'den fazla müşteriyle görüştükten sonra oluşuyor bu. Aynı aslında futbol maçında kaleye denk getirdiğiniz topların gol olma ihtimali gibi bir durum bu. Tabii ki gol attığınız zaman bütün tribün ayağa kalkıyor. Dolayısıyla biz de şu anda müşterilerimizle birlikte gerçekleştirdiğimiz bu partnerlik ilişkileri sebebiyle gayet mutlu, mesut durumdayız. İlerleyen dönemde de global pazarda daha fazla söz sahibi olmak istiyoruz. Özellikle ülkemizde geliştirilen bu teknolojinin bütün dünyaya hitap ettiğine inanıyoruz. Dolayısıyla hedefimiz, hedef pazarımız hem Avrupa hem Amerika pazarı. Siz yürüdükçe yol açılmaya başlıyor. Biz ilk gün Avrupa pazarına, Amerika pazarına girebileceğimizi kesinlikle hayal etmezdik. Ama bugünlerde bu yaptığımız çalışmalarla basamakları adım adım çıktıktan sonra buraları görebiliyoruz. Dolayısıyla girişimciler fikirlerini uygulamak için bir an önce adım atmalılar.
Ve bu fikri gerçekleştirebilmek için üzerine çok fazla çalışmaları gerekiyor. Yoğun çalışma temposu, gece gündüz çalışmalar, bunlar zaten kabul edilen şeyler ama bunun üzerine bir de vizyonu iyi belirlemek ve basamakları tırmanırken sabretmek çok önemli.